Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün solo PUBG New State oynuyoruz. Oyunumuz dün çıktı. Henüz bug'lar falan var. Zamanla bunların düzeleceğine inanıyorum. Bakalım. Bak bak nasıl kasıyor. Üf. Şimdi en kalabalık neresi olur? Şurası olur. Şuraya bir inelim. Oha. Bu adam nasıl bizden önce inmiş? Havada vurmasa bari. O çok gelen oldu. Lan bir silah. Ay senin gibi oyunu ben. Ah, bizon hiç yoktan iyidir. Hatta birinle Uzi alalım. Scarlet'e de Uzi'den iyidir. Çok insan var ya. Lan öl artık. YouTuber'ı vurduk. O 3 yeleği varmış. İşaret fişeği mi? Oha. Lan ne oluyor? Selahattin. Arkadaşlar şurada işaret fişeğini atalım hemen. Bu arada kırmızı alan varmış. Aşağıya inmem lazım. Oo, AVM. 6x'imiz de vardı. Güzel oldu bu. Scarlet'i özelleştirelim. Şarjör değiştirme hızı biraz düştü ama olsun. Şarjör kapasitesi 50'ye çıktı arkadaşlar. Özelleştirince. O ne lan?
Bu bottu galiba ya. Öyle salak gibi koşuyordu. İlk öldürdüğüm bot değildi ama o konuda eminim. Yani botun silahı arkaya atıp koşacağını sanmıyorum hiç. Aha gördüm, bana doğru koşuyor biri. Lan geri tuşuna bastım, ileri düştü. Böyle hatalar çok oluyor ya. Allah buradan oyunu bitireceğiz gibime geliyor. Arkadaşlar bu arada unutmadan grafikleri göstereyim ben size. Yüksekte, kare hızı da maksimumda. Yani düşükte çok kötü oluyor grafikler. O yüzden yüksekte oynamanızı tavsiye ederim. Bot mu lan bu? Bot olduğu belli zaten. Aha. Oğlum bu nasıl bot? Bu bot değildi işte. Aferin bana. Neyse şurada da varmış bir tane araba. Dürbün niye kapanıyor kendi kendine? Rahmetli araba sürmeye doyamazdı. En büyük tutkusu araba sürmekti. Şimdi drop'umuz temiz görünüyor ama kesenler vardır benim gibi. Ha, gördüm adamı. Oğlum nasıl headshot değil lan o? Üf, headshot'a bak be. Bot değil bu arada. Oğlum bunlar takım oyunu mu yapıyorsunuz lan?
16 leşimiz var. Kalan 13 kişi. Gidelim biraz gezelim ya. Şöyle alanın ortalarına doğru gideceğim arkadaşlar. Yeni alanın ortalarına. M24 de vurdu birini. Poyraz Sezen'a. Bana denemeye başlamış eleman. Nereden sıkıyor görebilsem mi de çok iyi olacak. Şurada birisi var. Lan tam zamanında mı yön değiştiriyorsun? Az önceki keskin nişancı değil mi o ya? İşte bu kadar.